Kıymetli gençler hoş geldiniz. Kazanım Bakış paralelkenar Test 3 ile karşınızdayım. Soru 1, bir açı verilmiş 24 derece, bir paralelkenar ve buna benzer olan bir başka paralelkenar var. Benzerliği şöyle değerlendireceğim. C açısını sormuş bana. Şu açıyı A diyorum. Bu da A oluyor. ABCD paralel kenarı DEBF paralelse o zaman şuna da A diyeceğiz. Şuna A diyen adam buna da A demeli. Sonra ne yapacağız? Şunu 1, 2, 3. Bu açıların toplamı nereye verecek? Aha da şuraya. Burası 1, 2A artı 24. Şimdi C açısına ulaşacaksak A'yı bulmamız lazım. Şimdi bu içerideki de bir paralel kenarsa o zaman komşu açıların toplamı, yani şu ikisinin toplamı 180 olmalı. O zaman diyorum ki 3A ile 24'ün toplamı 180 ise 3'e böler. Buradan A artı 8'i 60 ve A'yı 52 buluruz. 2'ye geliyorum. Gene bir paralelkenar varmış. Bu bir fotoğraf çerçevesi diyor. T noktasındaki çivi yardımıyla 3 farklı noktadan duvara asmışız. O köşegenlerin kesişim noktası TO açıortay. Çok iyi. TO'nun açıortay oluşunda duruyorum şimdilik. Çünkü AC ve BD birer köşegen. Köşegenler paralel kenarda birbirini ortalıyordu. 25 ve 17 derecelik açılarım var. Farkı kaçtır diyor. Şimdi güzel kardeşim TO açıortay olmasının yanı sıra AO eşit OC'den dolayı kenarortay. Dolayısıyla aynı zamanda nedir? Tabii ki de yüksekliktir. Ve bu üçgene ikizkenar üçgen diyeceğim. Yani TC uzunluğu AT uzunluğuna eşit. Sonra da diyorum ki o zaman şu açının ölçüsüne A diyecek olursam buraya komple A artı 25 dedim. O zaman burası da artı 25 olması lazım. O zaman A artı 25 olacaksa haliyle buraya artı 8 diyeceğim. Şekil paralel kenarsa şu şuna paraleldir. Dolayısıyla şu açının ölçüsü A artı 8, benzer mantıkla bu açının ölçüsü A ise bu açının ölçüsü de A'dır diyorum. O zaman CAB'nin ölçüsüne artı 8, BCA'nınkine A dedim. Farkı kaçtır diyen adama da 8 diyor. İkinci soruyu da paketliyorum. Geldim 3'e. Bir paralelkenar iki açıortay verilmiş. KM diyor ki BC'ye paralel. Hatırlarsanız önceki testlerde şöyle bir tatlı not sunmuştuk. Toplamları 180 olan iki tane komşu açının açıortayların kesişimiyle bana bir muhteşem üçlü ve 90 derece veriyordu. Zaten MK uzunluğu paralelse bunları çok temiz bir şekilde sağlamış olur. 3, 2 diyor, paralelkenarın çevresi nedir diyor. Şimdi güzel kardeşim şu açılara AA, bu açılara BB diyecek olursam 2A ile 2B toplamı 180, yani dolayısıyla A ile B'nin toplamı 90, dolayısıyla şurası 91. 2, MK BC'ye paralelse veya AD'ye paralelse dolayısıyla bu çizdiğim kırmızı bu bahsi geçen kenarları yani yan kenarlara paralel olacak. Bu paralellik de bana şöyle bir güzellik veriyor. Şu açının ölçüsüyle şunun ölçüsü birbirine eşit. Şu açının ölçüsüyle de şununki. O zaman şu üçgen ikizkenar yani 1, 2. Benzer şekilde şu üçgen de ikizkenar yani şurası da onlara eşit. Bence burada anlaşmışızdır. Şimdi şekli biraz temizleyeceğim. Şunlara biraz bay bay diyelim. Şuna da. Harika. Benzer güzelliği yani muhteşem üçlüyü, bakın şu üçgende bir muhteşem üçlü yaptım. Benzer güzelliği yukarıdaki küçük üçgende de söylemem lazım. Yani 1, 2, 3 bunlar birbirine eşit. Yani şurası 3, 3, 3. Çok iyi. O zaman buraya ne yaptım? 5 yazdım. Haliyle burası da 5. Dolayısıyla burası da 5. Sonra bir güzel ikizkenarlık daha yakalıyorum. Onu da nereden becereceksin hoca? Şu içini sarıyla boyadım üçgene dikkat et. Burada çok tatlı bir şey var. Ne o? Şu açının ölçüsüyle şu açının ölçüsü birbirine eşit. Yani şurası komple 8 ise bu da 8. Buraya kadar tamamsak bitirelim soruyu. Paralel kenarın çevresi nedir demiş. Komşu iki kenar uzunluğu 10 ve 8 toplamları 18. 2 ile de çarpacak olursam 36'yı yani çevreyi bulmuş olurum. Evet, 4'te güzel bir soru var. Eşitlik veriliyor. İkizkenar üçgen var. 17, 7, x kaçtır? Diyorum ki abi DEC ikizkenar üçgense ikizkenar üçgende sıklıkla yaptığım bir hamle vardı küçüklükten beri. Diyordum ki tepeden hemen bir dik indirivereyim. Şimdi eğer burası 24 birimse AB kenar uzunluğu karşı taraftaki CD de 24'tür. Haliyle buraları 12, 12 pay edeceğim. Çünkü ikizkenar üçgende indirdiğim dikme aynı zamanda kenar ortay idi. Fakat bunu şöyle de hatırlamam lazım. Yani buna bir ilave yapacağım. Nedir o? DEC üçgeni ikizkenar, evet. 90 derecelik bir açı var. Yani ikizkenar dik üçgen. O zaman dik köşeden indirdiğim kenar ortay bana muhteşem üçlüyü verecek. Yani şuraya da 12 diyorum. Sonra da soruyu şöyle taçlandıracağım. B'den de bir dik inip diyorum ki abi bu indiğim dikme, bakınız burası 90, yani şu kırmızı, şurası 90. O zaman Z'den bunlar da 90 olacak. Haliyle oluşturduğum şekil bir dikdörtgen olacak. O zaman yukarıdaki 12'yi şöyle pay edeceğim. EB 7 ise burası 7. Haliyle 12'den geriye şuraya 5 kaldı. Şimdi bahsi geçen dörtgene dikdörtgen dediysek bu kırmızı 12 ise bu mavi de 12. O zaman içini boyayacağım üçgene dikkat et. 5 var, 12 var, dik üçgen. 5, 12, 13 diyor ve paket yapıyorum. Soru 5'teyim. Bir paralel kenarın bir köşegenim var. ABCD alanı 70, BKC 25. Eğer bu alan 25 ise paralel kenarda köşegenin üzerindeki bir noktadan karşılıklı kenara yani C ve A kenarlarına karşılıklı köşelere özür çizdiğim Doğru parçaları bana eş alanlı üçgenler verir. Yani bu alan 25 ise bu alana da 25 diyeceğim. Paralel kenarın alanına kaç demişti? 70. O zaman paralel kenarın yarı alanı 35'tir. Yani şu alan, şu üçgen alanı 35 olmalı. Dolayısıyla ben şuradaki alana 10 birimlik bir minnak parça vereceğim. EKC'nin alanı sorulmuş. Ona nasıl ulaşacaksın hoca? Şöyle yapacağım abi. Şimdi boyayacağım üçgenlere bak. Şunun alanı 10. Hemen yanındakinin alanı 25. Yani alanlar oranı 2 bölü 5. O zaman şuraya 2M yazacak olsam şuraya 5M yazabilirim uzunluk olarak. DK ve KB'ye. Peki ne işime yaradı? Benzer oranı şurada da kullanabilirim. Kelebekten şuraya 2B, şuraya 5B dememde sakınca yok. O zaman diyeceğim ki abi şuradaki üçgende 5B'lik tabanı 10 vermişim. Burada 2B'lik bir taban var. O zaman buraya 4 vereceğim. Yani şurası 4. İlk başta söylediğim özelliği söylüyorum. Köşegen üzerinde aldığım bir noktadan K'dan karşılıklı köşelere indirdiğim veya karşılıklı köşelerle birleştirdiğim doğru parçaları eş alanlar oluşturuyordu. Nereyi kastediyorum? Şurayı. Eğer diyorum şu alan 10 ise o zaman bu alanda yani DKC'nin alanı da 10 olmalıdır. Haliyle buraya da 6 kalır ve EKC'nin alanını paketlemiş oluruz. Evet, ön yüzü sarı, arka yüzü mavi. Fenerbahçelilere gelsin bir soru. Paralelkenar biçimli kağıdı şekil 1'deki gibi ok yönünde katlamışım. Ve bu katlama sonucu üçgenlerin neleri, tepe noktaları köşegen üzerine gelmiş. Hem çok iyi. Çok iyi, evet. Sonra katlama sonucu kağıdın görünümü şekil 2'deki gibi olup sarı görünen kısmın alanı 20 cm üzeri 2. Paralel kenarın alanı nedir diyor abi. Şimdi köşegenine paralel katlıyorsam öyle söylüyor. Şunun şuna, onun da buna paralel olduğu söyleyeceğim. Şimdi bu şekil eskiden böyleydi. Yani şu şekilde hop hop paralellik var. Katladığımda bu direkt bunun üstüne geliyorsa demek ki şurada bir eşitlik söz konusu. Yani şu minnak şu minnaka eşit. O zaman şurası da şuna eşit olmalıdır abi. Benzer şekilde burası da buna. Yani aslında söylemeye çalıştığım şey şu. Şu doğru parçası bahsi geçen az önceki şu köşegenin orta tabanıdır. O zaman söylemem gereken şey şu. Eğer şu alana, içini boyayacağım şu alana S dersem S haliyle şu alanı 3S demem lazım. Harika. O zaman S'i buraya katladım. Demek ki şu ikisini 2S kaldı. Benzer şekilde az önceki yaptığımın aynısını diğer taraftan yapacak olsam orada da aynı şeyleri söyleyeceğim.
Diyeceğim ki abi burası S, burası S. S'e 3S vermem lazım. O zaman şu ikisinin toplamı gene 2S. O zaman 1, 2, 3, 4. Bunların toplamına toplamda 4S dedim ve bunun kaç olduğunu söylüyorum. 4S'in adam 20 diyor. Benden istediğini diyor ki paralel kenarın alanı nedir? Abi şuraya S dedim, şuraya 3S dedim, 4. 4 de öbür tarafta var. Yani bana 8S soruluyor. 4S 20 ise 8S kaç yapar? Tabii ki de 40 yapar. Evet, geldim 7'ye. Paralel kenar köşegen DE eşit. Neredesin abi? Buradayım. BC. DE eşit BC. DE'nin BC'ye eşit oluşu çok enteresan ama BC'ye eşit oluşundan ziyade AD'ye eşit oluşu daha çok işime yarayacak. İkizkenar üçgen var. İkizkenar üçgeni gördüysem hemen şunu şılak diye indireyim. Hazır bulunsun. Şu minnak şu minnak eşit. Hatta paralel kenarda karşı köşelerden B ve D olmak üzere karşı köşelerden köşegene inen dikmeler eş uzunluktaydı. Yani aslında söylemeye çalıştığım şey şu, şuna eşit. Dolayısıyla buradan çıkaracağım sonuç, eğer şu minnak parçaya topik bir uzunluk verdiysem şuna da onu vereceğim. Ümit ediyorum burada anlaşmışızdır. Yani şuraya M noktası diyecek olursam AM, ME ve EC uzunlukları birbirine eşit. AC'ye 24 diyen adam 3'e böldüysek bunu 8, 8, 8 pay eder. EB'ye ne demiş? 12. Okey baba, 12. O zaman içini boyayacağım üçgene dikkat et. Şurası 12, 16. Kaç üçgeni olmalı? 20. Şuraya da 20'yi çakıyorum. Mevcut veriler ışığında BF'yi bulur musun diyor. Muhtemelen buluruz. Şimdi yeni bir boyama yapacağım için bu boyamayı siliyorum. Şurada bir kelebek gördüm. Evet, ümit ediyorum sen de görmüşsündür. Peki bu kelebekteki benzerlik oranı ne? 8 bölü 16'dan 1 bölü 2. O zaman burası 20 ise haliyle şurası 2 katı, yani toplamda 40 olmalıdır. Yani aslında x ile 20'nin toplamının 40 olduğunu söylüyorum. O zaman birader x'in kaç olduğunu söyleyeceğim. Tabii ki de 20. Paket. Evet, geldim nereye? 8'e. 8'de bir düzeltme yapıyorum. Ne o? AEO açısı, yani şu minnak açı. O, E, F açısı demiş ama C yazacaktım oraya ama vazgeçtim. Düzeltmeden vazgeçtim. Çünkü F buradaymış. Evet. Gece çözünce bilmem kaçta. Şu an 01:34. Kafa tabii biraz kıyak olmuş. E, O açıortay. Okey abi. Ha, çok güzel. Bakınız o köşegenlerin kesişim noktası. O zaman diğer köşegeni çizelim baba. Diğer köşegen şu.
Şimdi çok oradan geçmiyor ama olsun, idare et. Yani şurası köşegenlerin kesişim noktası. Paralel kenarda köşegenler birbirini ortalardı. Yani şu minnak parçanın şu minnak parçaya eşit olduğunu söylüyorum. Açı eşitliği var. 10 var, 13 var. DC eşit EC. Şimdilik bu kalsın. Bunu çünkü henüz kullanamayacağım. Paralel kenarın alanı kaçtır? Abi diyorum ki şimdi buradaki EO aynı zamanda kenarortay, açıortay oluşunun yanı sıra o zaman aynı zamanda yüksekliktir. Yani buralar 90 derece ve üçgen ikizkenardır. Yani 13 13 diyeceğim. O zaman EC uzunluğu 13. Yani burada CE 13. Haliyle DC de 13'tür. O zaman burası ikizkenar üçgen mi? Evet. Ne yapacağım? Tabii ki de dik ineceğim. Nereden? Tepe noktasından. Şılak. Bu indiğim dikme tabanı iki eş parçaya bölecek. Kaça kaç? 5'e 5. O zaman indiğim dikmenin yani bu kırmızının uzunluğuna da 12 demem lazım. Sonra cazıma ne diyor bana? Paralel kenar alanı kaçtır? Abi taban uzunluğunu 23 kabul edersem 23'e ait yüksekliğim de 12 olacak. Çarpıştırıver abi bunları, 276. Dikkat et, alan hesabı yaparken bölü 2'si yok. Bir adet mavi kare diyor ama yeşil dese daha güzel olur değil mi? Yani çok mavimsi değil. Mavi değil o. Yeşil desek daha tatlı olur. Evet. Sarı paralel kenar biçimli kartonlar şekildeki gibi konumlandırılmış. Şekiller üzerinde verilen alan uzunluk açı ölçülerine göre paralel kenarın alanını bulur musun diyor. Hacı şimdi bu yeşil, mavi denilen ama yeşil olan yaratık bir kare ise o zaman şu köşegeni çizecek olursam güzel bir açı verir bana. Kaç? 45. 75 ile 45'i topladım 120. O zaman haliyle buraya kaç kaldı? 60. Şu zenci açının ölçüsüne diyeceğim ki abi sen 60 derecesin. Sonra cazıma karenin alanı 54. Köşegen uzunluğunu bilmiyorum ama köşegen uzunluğunu x diyecek olursam karede köşegenler dik kesiştiği için alanı 1 bölü 2 çarpı x çarpı x'tir. Bunun 54 olması için x karenin 108 yani x'in 6 kök 3 olması lazım. Şimdi 60 derecem var. 60'ı seviyorum. Niye? Çünkü karşısına dik indirmeye bayılıyorum. Eğer o açı 60 derece ise ve x 6 kök 3 ise o zaman 30'un karşısına yani şuraya yarısı 3 kök 3 düşecek ve 60'ın karşısına yani indirdiğim dikmeye de 3 kök 3'ün kök 3 katı düşecek yani 9. Çok güzel. Bana diyordu ki paralel kenarın alanını bul. Bitti abi. Nasıl bitti? Taban uzunluğunu şurası kabul edeceğim ki burası 12. Buna ait yükseklik bilgisi var çünkü taban orası alıyorum. O zaman alanım 12 çarpı 9 kaç diyeceğim? 108.
Dolayısıyla soru kaçtı bu? 9. 9'da paketledik. Harika. ÖSYM bakış testlerine geçmişiz. Dolayısıyla paralel kenarın kazanım bakış testlerini böylelikle paket yapmış olduk. Önümüzde ne var? AB eşkenar dörtgen. O zaman en yakın zamanda görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, güzel ders çalışın. Yakın zamanda olacak MSÜ sınavında da hepinize başarılar diliyorum.